Evet, e, Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından tüm ilçelere yerleştirilecek olan Niobe kahve e, aracı e, şu anda Akhisar'da Belediye Hizmet Binası önünde hizmete açılacak. E, kısaca e, durumla ilgili e, Akhisar Belediye Başkanımız Ekrem Kayseri'den bir bilgi alalım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu biliyorsunuz Niobe Kafe e, rahmetli Ferdi Başkanımızın bir projesiydi. E, Manisa merkezde dört noktada şu anda e, kafeler e, faal durumda çalışıyor. E, Salihli'de bir tane var, Sarıgöl'de bir tane var. Bu da Akhisar'a, e, bugün Akhisar'da ilkini koyduk, bir ikincisini daha koyacağız. E, sabah e, sekiz buçuk dokuz gibi açılacak. Akşama kadar hizmet et, e, etmeye devam edecek bu kafemiz. Burada çay, kahve, atıştırmalık her şey olacak. Ve e, ekonomik de olacak tabii bunlar. E, diğer dışarıdaki kahve fiyatlarının yarısına burada vatandaşlarımız kahvesini, çayını içebilecek.
Kahve severlere buradan çok güzel bir müjde vermiş olduk. E, her gün, haftanın her günü e, burada belediyenin önünden gelip burada kahve alabilecek.